Sahibinden sattık bunu.
Sahibinden sattık kuşlar.
Çekil dışarıya çıkartalım mı? Öyle çek.
Hepsini.
Yok lan değiş dışarıya değiş. Aşağıya dışarıya çek.
Ha. Saraçtır da ya.
Hepsi satlık.
He?
Hepsi satlıktı.
Hepsi sattıkmış. Durmuş hani siliği bir daha açıyor orada.
Hangisi?
Daha taklatanı.
O burada atmaz oğlum bu.
Atıyor lan. Daha attı ya.
Erkek atmadı durmuş da kancık attı.
Çıkartma.
Kancık atıyor kancık. Kancık hangisi?
Şu ara. Aa.
Attı mı?
He. Çekmedin mi?
Çekemedim ki. O, o uçacak lan, o uçacak lan, o uçacak.
Nereye gidiyorsun? Gel lan.
Gel oynama gel.
Gel gel.
Elleme.
Erkek iyi atıyor ya. Kancıktı.
Oğlum elleme ekinleri yeter lan.
Oğlum hep yumurtlayacak.